Merhabalar değerli izleyenler. Bir Sevimli Dostlarımız programı ile tekrardan karşınızdayız. Bu haftaki program konuğumuz çok kıymetli Duygu Demir Hanımefendi ve çok sevdiği can dostu Chucky. Duygu Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Duygu Hanım, Chucky ile olan tanışma hikayenizi sizden dinleyerek programımıza başlayalım.
Şimdi kızım bir evcil hayvanımız olsun istiyordu sürekli. Arkadaşlarımızın kedilerini seviyorduk, köpeklerini seviyorduk. Onlarla vakit geçirmeyi çok seviyordu. Ama ben hiçbir zaman gidip parayla satın alabileceğim bir hayvan istemedim evime. Mutlaka sahiplenmek istedik. O süreçte birazcık bekledik işte birkaç ay. Sonra bize bir arkadaşımız haber verdi. Ya bir köpek var, sokağa atılmış, sahiplenmek ister misiniz dedi bize. Heveslendik, çok mutlu olduk aslında. Beraber gittik kızımla birlikte. Bulan arkadaş da kendinin de köpeği vardı evde. Kaybolduğu için tekrar yani dayanamamış, çok üzülüyorum. İşte mutlaka bir tane daha almak istiyorum, sahiplenmek istiyorum diye Chucky'yi almış. Ama iki köpek kesinlikle birbirleri anlaşamamış ve bayan çok ciddi sıkıntılar yaşamış bununla ilgili. Biz çok sevindik, alalım dedik. Bayan da kabul etti. Aldık, evimize geldik. Yani ilk etapta ne yapmamız gerektiğini hiç bilmiyorduk. Hiçbir fikrimiz yoktu. Bizi çok benimsedi. Aramızda çok güzel bir bağ oluştu gerçekten birkaç gün içerisinde ama hiç bilmediğimiz bir dünyaya girdik birlikte. Yani ne yer, ne içer ya da işte tuvalet eğitimi var mı? Bunlarla ilgili hiçbir fikrimiz yoktu. Hepsini yaşayarak öğrendik.
Evet. O zaman çok daha sağlıklı olmuştur aslında öğrenmeleriniz.
İşte bazen işte bir gün kaşar peyniri verdik, yiyecek mi diye merak ettik. Ertesi gün işte birkaç çeşit mama aldık sürekli, onu yemiyordu, öbürünü yemiyordu, diğerini yemiyordu. Bu vesileyle gerçekten yiyeceği bir mama buluverdik. Ona alışmış oldu.
Kızım da çok seviyor, ben de çok seviyorum. Çok güzel vakit geçiriyoruz ama o ilk süreç gerçekten biraz zordu. Yani ben mesela şeyi bilmiyordum. Köpeğimi gidip bir saat gezdirmem gerektiğini bilmiyordum. <laughs> Alıyordum, çıkıyordum. Bu tamam, lavabosunu yaptı, eve geliyorduk. Sonra bir saat sonra halının üzerinde bir çişle karşılaşıyorduk falan. Ama sonra sonra araştıra araştıra köpeğimizi gidip bir saat gezdirmemiz gerektiğini, onu dolaştırmamız gerektiğini, işte yürütmemiz gerektiğini, bacaklarının açılması gerektiğini, bunların hepsini zaman içerisinde öğrendik. Yani tanışma hikayemiz böyle oldu. O bayan bize vesile oldu, bize verdi. Biz de o günden beri bakıyoruz köpeğe.
Duygu Hanım, peki Chucky ismini neden tercih ettiniz? Özel bir anlam ifade ediyor mu sizin için?
Kızım koydu adını, Chucky bebekten dolayı koydu. <laughs> Geldi Allah'ım böyle iyice o zaman geldiğinde tüyleri upuzundu, hiç yüzü görünmüyordu, bu çirkin surat mı falan dedik. O şekilde kızım koydu.
Duygu Hanım, Chucky nasıl bir karaktere sahip?
Şimdi bence yani dışarıya karşı çok sosyal değil. Çünkü biz önceden nasıl bir durumla karşılaştığını bilmiyoruz. Neden sokağa atılmış, yani kaç ay onlarda kalmış. Veterinerimiz bile Chucky'nin tam yaşını bilmiyor. 5 yıldır bizde. Bakan bayan 6 ay bakmış orada. Ama onun öncesini hiçbirimiz bilmiyoruz. Mesela 17 ve 18 yaştaki genç çocuklara karşı çok sempatik. Onları çok seviyor. Yaşlıları asla sevmiyor. Ama mesela biz arkadaşlarımızla alıyoruz, onların da köpekleri oluyor. Gidiyoruz, onlarla çok oynamak istemiyor. Ama evin içerisinde tam bir hanımefendi. Hiç asla zorluk çıkartmayan, sen yemek yerken gelip ben oraya saldırayım ya da koltuğu parçalayayım, perdeyi indireyim. Bunların hiçbirini yapmayan, böyle kendince gezip dolaşıp gelip yerinde oturan, oyunlar oynayan bir köpektir. Yani evin içerisinde hiç huzursuzluğu olmaz. Gün içerisinde bir arkadaşı var, Metehan. Gelir alır, bir saat parka götürür, orada oynar, eğlenir. Ama dediğim gibi bence kendi köpeklerle çok sosyal değil. Hatta bir dönem sürekli patisinin burasını kazıyordu. Biz birçok defa veterinere götürdük. Neden bu yapıyor? Birazcık dedi psikolojik dedi veterinerimiz. Yani geçmişte yaşadığı şeylerle ilgili olabilir. Ya da işte tekrar ben sokağa atılacağım mı? Onun korkusuyla ilgili olabilir. Mesela onu bıraktırmak için de çok uzun zaman sarf ettik. Çok çok daha yakın bir zamanda onu bıraktı.
Chucky ile dostlarınızın, ailenizin, özellikle annenizin, babanızın, kardeşlerinizin iletişimi nasıl?
Çok güzel. O kadar güzel ki annemle, babamla, kardeşlerimle herkes çok sever. Annemin kucağına atlar. İşte kızımla çok güzel vakit geçirir. Arkadaşlarımızın yanına da gittiğimizde onlarla çok güzel vakit geçirir. Yani mesela siz geldiniz bize, sizi tanıdı. Yani o kadar güzel misafir karşılar ki mesela evin içerisine geldiğimizde. Çok mutlu aslında. Ama işte geçmişte yaşadığı şeylerden dolayı ve biz bunu bilmediğimiz için dönem dönem biraz sıkıntılı dönemler olabiliyor yani.
O zaman Chucky'nin size geldikten sonra evle uyumu, ailenizle uyumu çok sağlıklı bir şekilde başladı ve devam etti diyebiliriz.
Yani aramızda çok güzel bir bağ oluştu. O bizim gözümüzü açtı aslında. Birçok şeyi görmemizi sağladı. Yani sadece bunu sevip beslemek değil. Yani biz öyle bir alıştık ki başka kedileri besliyoruz. Birlikte gittiğimizde başka köpekleri beslemek istiyoruz. Sokak hayvanlarını besliyoruz. Her sabah çıkıyoruz mesela saat 9'da birlikte. Mama veriyoruz hayvanlara. Ya birçok şey öğrendik biz onunla beraber.
Evet, biraz daha hassas olmanızı aslında hassasiyetinizi artırmış anladığım kadarıyla.
Birçok şey öğrenmemizi sağladı aslında, minnettarız.
Evet. <laughs> Peki Chucky neler yapmaktan hoşlanır, nelerden keyif alır? Böyle sevdiği davranışlar, özellikle gün içerisinde yapmaktan hoşlandığı şeyler var mı?
Yani kızımla oynamayı çok sever. Eline mesela küçük top veriyoruz. Onlarla oynamayı çok sever. Şu et sulu dediğimiz kemikleri yemeyi çok sever. Onlarla eğlenir. Böyle işte bizi yalamayı çok sever. Güzel, keyifli anları çok fazla. Güzel vakit geçiriyor evin içerisinde. Mutlu bir köpek yani.
Peki sevmediği şeyler de var mı? Hoşlanmadığı, rahatsızlık duyduğu?
Evet. Mesela küçük 3-4 yaşında bir çocuk gelip de saçını okşarsa bundan hiç hoşlanmıyor. Onun saçını falan çekeceklerini düşünüyor ya da kafasını çekeceğini düşündüğü için tepki veriyor.
Evet.
Yani o yaş çocuklarla kesinlikle anlaşamıyor. Biz buna çok hakimiz. Mesela gidiyoruz parka, arkadaşlar oturuyoruz hep birlikte. Bir bayan geliyor, ya sevebilir miyiz diyor. Biz diyoruz ya bu kadar şey yapmayın, yaklaşmayın. Çünkü her an ne yapacağını gerçekten biz de kestiremiyoruz. Yani şu ana kadar hiç kimseyi ısırmadı. <laughs> Ama yine de küçük çocukları pek anlaşamıyor.
Tabii temkinli olmakta mutlaka fayda vardır diye düşünüyorum.
Evet, dikkatli oluyoruz.
Peki Chucky'nin beslenme tercihlerinden de biraz bahsedelim istiyorum. Chucky ne yer? Çok sevdiği yiyecekler var mı? Beslenme konusunda neler yapıyorsunuz?
İşte demin de bahsettiğim gibi ilk geldiğimizde çok bocaladık. Gerçekten çok bocaladık. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorduk. Deneyerek öğrendik. Kuru mama yiyor. Ben ona asla haşlanmamış hiçbir şey vermiyorum kesinlikle. Sabahları bazen kaşar peynir yemeyi seviyor. Yumurta sarısı veriyoruz.
Evet.
Bunları veterinerimiz de onaylıyor.
Zaten haftada bir falan çok faydalı olacaktır.
Et sulu kemiklerden veriyoruz.
Evet.
Bazen de kendimiz evde diyelim ki bir etli yemek yaptık ve suyundan. Birazcık onun içerisine ekmek doğrayıp veriyoruz. Yani çok kemikli şeyler vermemeye dikkat ediyoruz.
Duygu Hanım, özellikle evine bir dost edinmek isteyen ailelerin en çok endişe duyduğu konulardan, merak ettiği konulardan bir tanesi köpeklerin veya kedilerin bakım ve eğitimi konusu. Siz Chucky'nin eğitiminde herhangi bir yardım aldınız mı veya eğitiminde zorlandınız mı? Biraz bize bunlardan da bahseder misiniz?
Evet, ilk başlarda çok zorlandık ama araştırarak, yine yaşayarak öğrendik. Evet, geldiğimizde aşağıya indiriyorduk. İşte tuvaletini yapıyordu, yukarı çıkıyorduk, bitti zannediyorduk. Biz işte ya da 3-5 saat sonra tekrar indirmemiz gerektiğini düşünüyorduk ama öyle olmadığını anladık. Kesinlikle bir geliyorduk, halının bir yerine çiş yapmış. Bu şekilde karşılanıyorduk. Araştırdım, veterinerimizden de yardım alarak evin bütün halılarını kaldırdık öncelikle. Bir hasta altı pedini önerdi bize veterinerimiz. Onu serdik. Üzerine işte bu kokulu damlalar dediğimiz damlalardan damlattık. Bir dönem böyle idare ettik. Sonra ben gerçekten de bir saat köpeğiniz dışarıya çıkıp gezdirdiğinizde asla evine çişini yapmayacağını anlamış olduk. Çıkarıyoruz, bir saat bir yürüyüş yapıyoruz, geziyoruz. Bütün ihtiyacını giderdiğinde akşam saatlerinde de işte bir 6-7 gibi tekrar çıkarttığımızda kesinlikle bir sıkıntısı olmuyor. Ama tabii ki bu süreçte yardım aldık. Zor bir süreç. Yani alıyorsunuz ama neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Nerede uyuyacak, sizinle mi uyuyacak? Mesela bir geceleyin bir pat yatağa atlıyordu. Biz korkuyorduk ah falan ne oldu? Ama hepsine zaman içerisinde alıştık. Bizimle uyuyor. Ya kızımla uyuyor ya benimle uyuyor. Ama mesela hava sıcaksa terasa çıkıyor. Bu şekilde gidiyor ama öğrendik.
Evet.
Yaşayarak öğrendik.
<laughs> Evet. Yani meşakkatli ve zor bir süreç aslında tuvalet eğitimi özellikle. Fakat nasıl yapacağınızı öğrendiğinizde hem dostunuz için hem de sizin için çok daha güzel oluyor hayatı birlikte paylaşmak. Duygu Hanım, peki bir gününüzü Chucky ile nasıl geçiriyorsunuz? Ona özel zaman ayırabiliyor musunuz?
Ayırmaya çalışıyorum, çok istiyorum.
Çok yoğun çalışıyorsunuz çünkü bildiğim kadarıyla.
Biz, evet, Biz Sümer'e gitmeyi çok seviyoruz. Birlikte buradan çıkıyoruz, geze geze Sümer Park'a gidiyoruz, yürüyüş yapıyoruz orada. Çok seviyor yürümeyi. O kadar çok seviyor ki ben onu hissediyorum. Yani ayakları açılıyor, eve geliyor, mutlu, oynuyor, oynuyor, böyle dolanıyor. Yani onu hissedebiliyorsunuz zaten keyifli geri geldiğinde. Birlikte evdeyken de ben mesela içerideysem o benim yanımda. Mutfaktaysam yanımda. Çok akıllı. O kadar akıllı ki size zorluk çıkartmıyor. Yani hayatınıza sıkıntı koymuyor. Tam aksine mutlu ediyor sizi. Uyandığınızda o kadar keyifli uyanıyorsunuz ki. Yani hiçbir sabah böyle ben uyandığımda gergin diyemezsiniz. Diyelim ki ben uyuyorum, elim böyle. Elinizi böyle geliyor, yalıyor. Keyifli uyandırıyor sizi. Mutlu bir hayatınız.
Duygu Hanım, seyahat planlarınıza Chucky'yi de dahil ediyor musunuz peki?
Aslında edemiyoruz. Birkaç defa denedik ve çok kustu. Yani hiç alışmadığı için bize de veterinerimiz eğer böyle bebekken buna alışması olsaydı daha rahat olurdu diye söyledi. Hekimhan'a gidiyoruz mesela bazen o yolculukta bile ilaç versek bile kesinlikle kusuyor. Yani çok uzun seyahatleri evet oluyor ama mesela evde kalabalığız.
O zaman yolculuktan hoşlanmıyor, rahatsız oluyor.
İşte annem, kardeşlerim, kızım var. Yani bir plan yaptığımızda onlara da çok alışkın olduğu için onlarla kalıyor. Ben gittiğimde hiç sıkıntı olmuyor yani. Zaten çok uzun süre bir yere gitmiyoruz 2-3 günlüğüne.
Evet. O zaman ufak seyahat planlarınızda da problem yaşamıyorsunuz.
Sıkıntı olmuyor. Tabii bizimle geliyor.
Evet, sizinle geliyor veya aileniz size destek çıkabiliyor.
Evet.
Duygu Hanım, Chucky ile olan özel, böyle dostluğunu derinden hissettiğiniz güzel anılarınız da var mı peki? Bize biraz bunlardan da bahseder misiniz?
Aslında tek bir anım var diye adlandıramam. Birçok anımız var ve hepsi çok güzel ve hepsi çok keyifliydi. Kızımla olan anıları da çok güzel ve çok keyifli. O evde olmadığında odasına gidiyor. Yatağında yatıyor ve ben onu hissediyorum, onu özlediğini. Sonra birkaç gün sonra geldiğinde deli oluyor onu gördüğünde ve ağlıyor ya. Çok enteresan bir şekilde ı, ı, ı falan yapıp böyle ağlıyor yani.
<laughs> Evet.
Her anım çok güzeldi.
Aslında köpekler duygularını da çokça böyle açığa gösteren canlılar. Çok sevinçlerini de coşkuyla anlatabiliyorlar. Hüzünlerini de böyle ağlayarak veya sesler çıkararak özellikle çok fazla belli eden canlılar. Peki Duygu Hanım, geçirdiğiniz güzel zamanlardan bahsettik ama böyle sizi üzen, geçirmiş olduğu herhangi bir hastalık veya yaşadığınız herhangi bir olumsuz durumda yaşadınız mı? Oldu mu böyle durumlarınız?
Tabii oldu dönem dönem. Mesela bize geldiğinde kisti vardı. Göbek fıtığı vardı. Bunlarla ilgili sıkıntılar yaşadık. İşte sürekli kontrollerine devam ettiriyoruz ama benim en büyük vicdan azabım şu olmuştu. Chucky tüyü çok sevmiyor. Yani çok alışkın böyle tıraş olmaya ve tıraş olduğunda çok daha hareketli bir köpek. Çok daha böyle atlıyor, zıplıyor, oynuyor. Kendini çok iyi hisseden bir köpek. Biz böyle havalar düzelmek üzereydi. Hatta düzelmiş gibiydi. Tıraş ettirmeye karar verdik. Gittik veterinerimiz dedi ki edelim dedi. Tıraş ettirdik. 2 gün sonra bir kar yağdı. Her yer buz gibi. Biz çıkıyoruz dışarıya, bu titriyor böyle zıngır, anlatamam. O kadar kötü bir hissiyattı ki çok üzüldüm ya. Allah'ım diyorum havalar düzelsin. Birkaç kat kıyafetini giyiyoruz ama Hiç unutamadığım anılardan bir tanesidir. Neden böyle bir şey yaptım? Neden gittim tıraş ettirdim? Daha biraz daha beklemeliydim. Onun da zamanını şimdi çok net öğrenmiş olduk. Hangi zamanlarda işte tüylerini kısaltmalıyız? Şunu da biliyoruz. Yaz aylarında sıcaktan da koruyor aynı zamanda. Kış aylarında soğuktan koruyorsa bu tüyler. İşte çok büyük bir hataydı. Çok üzülmüştüm. 15-20 gün boyunca çıkmak istememişti dışarıya. Gitmek istemiyordu çünkü çok soğuktu gerçekten de.
Çünkü kendini koruyamıyor aslında doğal yollarla.
Ama tabii ki yaşadığı sıkıntılar oldu. Mesela bir defasında yürüyorduk. Bir arkadaşın kafeteryasının önünde kapta mama vardı. Ben fark etmeden gittim, ondan birazcık yedi. Ama akşama çok kötü hasta oldu. Yani biz sonra veterinerimize gittik. Ya o dedi ki hani aşılı, aşısız olmayan başka hayvanlarımız var. İşte onlardan hastalık bulaşmış muhtemelen. O da çok üzücüydü. Dönem dönem oluyor tabii ki hastalıkları.
Evet, ama bu dönemlerde tabii özellikle veterinerlerle iletişim halinde olup mutlaka muayenelerini, tedavilerini yaptırmak gerekiyor.
Ama bir tabii ki biz ayda bir defa gidiyoruz.
Evet.
Aşılarımız, karma aşılarımız, işte iç parazit, dış parazit. Özellikle evde yaşadığımız için iç parazit ve dış parazit çok önemli. Bunları yaptırmamız gerekiyor.
Peki tüy döküm zamanları oluyor bir de. Biraz da bunlardan konuşmak istiyorum. Böyle özellikle yaz mevsimine geçiş dönemlerinde. Bu dönemlerde özellikle köpekleri çok fazla taramak lazım. Sizler mesela bu konuda zaman ayırabiliyor musunuz? Chucky'yi tarama konusunda veya tüyleri konusunda gerçi biraz bahsettiniz ama biraz daha böyle detaylandıralım istiyorum.
Biraz daha dikkat ediyoruz kullandığımız şampuanlara. Onlar biraz daha az tüy döküyor. Yani tabii ki ediyoruz, tarıyoruz. Zaten bir müddet sonra tıraş olunmazsa o tüyler mutlaka iç içe giriyor dışarıya çıkıldığı için. Ama bakımlarına çok dikkat ediyoruz yani. Hastalansın istemeyiz.
Duygu Hanım, biraz da Chucky'nin sizin hayatınıza kattığı anlamdan bahsetmek istiyorum. Chucky'yi sahiplenmeden önceki duygu ile şu anki duygu arasında farklar var mı?
Züleyha Hanım şöyle söyleyeyim, bu soruyu 1000 kişiye sorsanız hepsi de aynı cevabı verir. Yani evcil hayvan besleyen herkes bunun keyfini almıştır mutlaka ki. Çok büyük farkındalık oluşturuyor bir kere. Yani eskiden de evet hayatımız mutluydu ama bir renk katıyor hayatınıza ve bunu hissedebiliyorsunuz zaten o rengi. Çok keyifli, çok güzel ve görmenizi sağlıyor. Yani diyorsunuz ki evet ben evdeki hayvana bakıyorum ama başka köpekler var, kediler var, yavrular var, onlara da bakmalıyım. Onlarla da ilgilenmeliyim diye düşünüyorsunuz. Ben işte dönem dönem Sümer'e gidiyorum. Oradaki kedileri besliyorum ve bu pandemide gerçekten çok sıkıntılı günler geçiriyoruz ve bunu biz yaşamıyoruz aslında sadece. Bu hayvanlar da yaşıyor. Mesela önceden insanlar Sümer'e gidiyorlardı. Orada yiyorlardı, içiyorlardı. Bir şekilde artıklar, kırıntılar kalıyordu. Bunları kuşlar yiyordu, kediler yiyordu. Şu an mesela bazı yerler yasak olduğunda onları da yaşayamadı bu hayvanlar. Mutlaka bir şeyler yapmalıyız ama bunu birimiz, ikimiz değil, hep birlikte yapmalıyız. Yani lütfen insanlar evlerinin kapılarının Bir kap mama koysunlar. Bu çok zor değil. Çok güzel bir şey. İnsanın huzuru yerine geliyor. Ben öyle hissediyorum.
Duygu Hanım, Chucky ile evinizde birlikte yaşamınızı sürdürüyorsunuz. Peki dairede, yani bir apartman dairesinde bir canlı ile bir köpek ile yaşamanın zorlukları da var mı? Dışarıdan olabilir veya ev içerisinde olabilir. Bu tarz sıkıntılar ve zorluklarla karşılaşıyor musunuz?
Aslında evet, yani karşılaşan arkadaşlarım var ama benim en büyük şansım Chucky'nin havlamaması. Yani işte gece gündüz havlayan köpeklerimiz de var ve onlarla ilgili rahatsızlık duyup işte insanlarımız bu konuda biraz yani bunu kabullenemediler. Ya işte evde köpek besliyorsunuz, havlayacaksa sıkıntı olur mu? Biz kabul etmeyiz ya da işte site yönetimi biz evcil hayvan istemiyoruz. Bunlarla karşılaşan insanlar çok. Ama ben evet gerçekten Chucky ile ilgili hiç sıkıntı yaşamadım. Çünkü yan komşum bile onun sesini duymuyor. Çok akıllı. Yani havlamıyor. Belki işte aşağıdan bir başka bir köpek geçtiğinde onu görünce bazen havlıyor falan. Ama normal hayatta evde birkaç saat yalnız kaldığında bile kesinlikle havlamayan bir köpek. Bununla ilgili ben
Duygu Hanım, yavaş yavaş programımızın sonuna gelmeye başladık. Son olarak bizi izleyenlere ve özellikle evinde bir evcil dost edinmek isteyen ailelere söylemek istediğiniz şeyler varsa sizden biraz dinleyelim.
aslında var. Ben eğer evde bir çocuğunuz varsa ailelere söylemek istiyorum bunu. Lütfen evinize bir evcil, kedi ya da köpek alabilirsiniz. Çünkü o çocuğun gelişimiyle ilgili çok iyi. Çocuk çok daha merhametli, çok daha sosyal, çok daha sevecen. Yani gerçekten çocuğun dünyası çok daha değişiyor bazı şeyleri. Mesela benim kızımla çok güzel anlaşıyor. Ve benim kızım sadece bizim evdeki köpeğimizi sevmiyor. Bütün hayvanları seviyor. O da onunla birlikte kaldığı için yani son 5 senedir birlikteler. O kadar güzel alışıyorlar ama biz bir sokağa çıktığımızda benim kızım bir başka, "Aa anne burada kedi varmış ona da mama verelim mi" diyebiliyor. Bu çok önemli. Bunu yapmadığımızda işte görüyoruz bazı çocuklar yani küçük yavruları götürebiliyorlar, zarar verebiliyorlar. Bunları çocuklarımıza anlatmalıyız. Onları sevmeleri gerektiğini, beslemeleri gerektiğini, korunması gerektiğini. Önemlisi bununla ilgili gerçekten birkaç yasa çıktı. Daha da ciddi yasalar çıkmasını istiyoruz. Artık zarar görsün istemiyoruz. Ve ailelere şunu söylemek istiyorum. Çocuklarınıza lütfen hayvan sevgisini aşılayın.
Ve sahiplenin ya. Birilerimiz bunları sahiplenmek zorundayız. Birilerimiz bakmak zorundayız. Evet, birazcık süreç zorlu geçiyor ama sonrası çok keyifli ve çok mutlu. Bunu bilsinler istiyorum.
Evet. Özellikle küçük yaşlarda çocukların hayvan sevgisiyle tanışması gerçekten çocukların çok sağlıklı, çok daha duyarlı, merhametli olarak yetişmesine de fayda sağlamakta. Duygu Hanım, programımıza katıldığınız için, bize evinizi açtığınız için, hikayenizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum size ve ekibinize. Çok keyifli ve çok güzel bir gündü. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bir Sevimli Dostlarımız programının daha sonuna geldik. Bu hafta programımızda çok kıymetli Duygu Hanımefendi ve çok sevdiği can dostu Chucky ile birlikteydik. Haftaya Sevimli Dostlarımız programında yeni konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.